Sevgili konuklar, bugün çok kıymetli konuklarımız bu özel gecede bize eşlik ediyor. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanımız Profesör Doktor Fahrettin Altun'u alkışlarla davet ediyorum.
Değerli T R T ailesi, kıymetli jüri üyeleri, sevgili gençler, genç iletişimciler, ekranları başında bizleri izleyen sayın seyirciler, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en içten duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. T R T'nin T R T'nin, T R T'mizin düzenlediği Geleceğin İletişimcileri Yarışması Ödül Töreni'nde aranızda olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu önemli programa hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Geleceğin İletişimcileri Yarışması on yaşında. Bu on yılda gençlerimiz, genç iletişimcilerimiz bu yarışmaya büyük ilgi gösterdi, büyük teveccüh gösterdi ve binlerce projeyle bu yarışmaya başvurdu. Bugüne dek bu yarışma dolayısıyla dört yüzü aşkın proje ödül aldı. Bu yılda on iki kategoride otuz altı proje ödül almaya hak kazandı. Ben ödül almaya hak kazanan genç iletişimcilerimizi canı gönülden tebrik ediyorum. Başarıları daim olsun diyorum. Bizler de tıpkı gençlerimiz gibi bu yarışmaya çok büyük bir önem veriyoruz. Bu yarışma dolayısıyla büyük bir heyecan duyuyoruz. Genç iletişimcilerimizin hem kendilerinin hem de ülkemizin geleceğine katkı yapan, katkı sağlayacak olan bu gayretlerini çok ama çok önemsiyoruz. Zira iletişim dünyasına hakim olacak, yön verebilecek donanımdaki gençlerin yarının iletişim dünyasını şekillendireceklerini biliyoruz. Biz inanıyoruz ki genç iletişimcilerimiz o pak zihinleriyle iletişim ve medyada ezberleri tekrarlamak yerine ürettikleri özgün projelerle iletişim ekosistemine, medya ekosistemine yeni soluklar getirecek, iletişim ve medyada ihtiyaç duyduğumuz yenilenmenin, kalkınmanın sağlanmasına katkıda bulunacaklar.
Kıymetli misafirler, değerli genç iletişimci kardeşlerim. İletişim ve medya dünyası hepimizin malumu son yıllarda köklü dönüşümlere, değişimlere sahne oluyor. Bu süreçte bizim önümüzde çok esaslı bir soru duruyor esasında. Biz bu değişimin neresinde duracağız? Karşımızdaki enformasyon yağmuruna, veri bombardımanına ve dezenformasyon akışına karşı nasıl bir tutum takınacağız? Rüzgara kapılan bir figüran mı olacağız? Yoksa önümüzdeki süreçlere, meydan okumalara karşı koyacak, yön verecek, bunlarla mücadele edecek bir aktör olmayı mı tercih edeceğiz? Türkiye olarak bu dönüşüm süreçlerinde belirleyici bir aktör, bir başka deyişle özne olmak zorundayız ve gayretimiz bu yönde. Zira özne olduğumuz takdirde mevcut enformasyon düzenindeki adaletsizliğe meydan okumayı okuyabiliriz. Zira özne olduğumuz takdirde yalan siyasetine, dezenformasyon politikalarına karşı hakikatin savunuculuğunu yapabiliriz. Özne olduğumuz takdirde bölgemizde, coğrafyamızda, İslam dünyasında, Türk dünyasında, Bağdat'ta, Tahran'da, Beyrut'ta, Kudüs'te veya Gazze'de yaşananları batılı medya tekellerinin süzgecinden geçirerek değil, sahadan kendi bilgilerimizi edinerek bütün dünyayı anlatabilir, bütün dünyaya neyin doğru, neyin yanlış olduğunu sarih bir şekilde gösterebiliriz. Özne olduğumuz takdirde kendi ad ve hesabımıza konuşabiliriz. Bakınız, çok temel bir hakikat var önümüzde. Tanımlamak hükmetmektir. Hikayeyi kim anlatıyorsa, karşımda genç iletişimciler ve genç hikaye anlatıcıları var. Onlar da pekala bilir ki o kahramanı da iyiyi de kötüyü de tayin eder. Hikayeyi kim anlatıyorsa o kötüyü tanımlar, o iyiyi tanımlar. Bugün birçok düşünür küresel iletişim rejiminde sömürgecilerin, sömürgeleştirilen insanların kendi hikayelerini anlatma hakkını nasıl ellerinden aldığını, Batı'nın medyatik temsillerinin, stereotiplerinin, mazlum halkların gerçek sesini ne şekilde bastırdığını, Batılı bilgi üretim süreçlerinin uyguladığı epistemik şiddet aracılığıyla tüm dünyada ezilenlerin hikayesini hangi yol ve yöntemlerle gizlediğini ortaya seren birçok eserler veriyor.
Batı medyası, Batı dışı dünyayı egzotik içeriklerle yahut şiddet içeren imgelerle temsil ederek hem Batı dışı toplumlarla ilgili hakikati çarpıtıyor hem de Batı'nın etnosantrizmini kurumsallaştırıyor. Eğer bu çarpık düzene bizler itiraz etmez ve kendi hikayemizi anlatmak imkanından mahrum kalırsak, bu cesareti, kendi hikayemizi anlatma cesaretini göstermezsek, bu takdirde hem kendi varlığımızı tehlikeye atarız hem de hakikate ihanet etmiş oluruz. Oysa Huxley'in dediği gibi hakikatin saklanması insanları köleleştirir. Hakikatin ifşası ise insanları özgürleştirir. Şunu özellikle vurgulamak isterim ki biz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde küresel dünya düzenindeki adaletsizlikle, sömürgeci politikalarla mücadele ederken aynı zamanda bu adaletsizliği ayakta tutan medya emperyalizmiyle ve onun tanımlama tekeliyle de mücadele ediyoruz. Kıymetli katılımcılar, sanal felaket koşullarında yaşıyoruz. Jean Baudrillard böyle diyordu. Sanal felaket koşulları. Hiç kuşkusuz sanal felaket koşulları hakikatin, hatta hakikat düşüncesinin tahrif edildiği bir insanlık durumunu anlatıyor. Dijitalleşme ve yapay zekanın yaygınlaşması ne yazık ki hakikat karşıtı bir enformasyon ekosistemine zemin hazırlıyor. Hep birlikte yalanın hükümferma oluşuna şahitlik ediyoruz. Bir yanda içerik enflasyonu yaşanırken öte yandan sahici içeriklere ulaşmak giderek zorlaşıyor. Ve bu süreçte kamusal denetim de, kamu çıkarı adına denetim de günden güne zorlaşıyor. Dolaşıma giren şey hakikat mi, yoksa hakikati tarif eden, hakikat düşüncesini bile anlamsızlaştıran yalan, manipülasyon veya dezenformasyon mu? Bu soru önümüzde bütün çıplaklığıyla duruyor. Şurası çok açık ve net. Maruz kaldığımız dezenformasyon bombardımanında önümüze düşen içeriğin doğruluğunu teyit etmek, mecranın yapısı, işleyişi ve hızı dikkate alındığında özellikle kullanıcılar için oldukça meşakkatli bir iş. Bu nedenle Kamusal denetleme ve düzenleme süreçlerine, sağlıklı bir şekilde işleyen kamusal denetim ve düzenleme süreçlerine ihtiyacımız var. Bu ve benzeri zorlukları aşabilmek adına biz örneğin Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı bünyesi altında Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'ni kurduk. Bunu yaparken amacımız yalanın, manipülasyonun, dezenformasyonun tespiti ve doğru bilginin ulusal ve uluslararası kamuoyuyla hızlı bir şekilde bütün boyutlarıyla paylaşılmasıydı. Fakat kamusal yarar adına sadece doğrulama ve teyit mekanizmalarıyla yetinemeyiz. Elbette doğrulama ve teyit mekanizmaları hakikate hizmet namına son derece kullanışlı araçlardır. Ve fakat bunların ötesine geçmek mecburiyetindeyiz. Sosyal medya başta olmak üzere dijital mecralara ilişkin etkin hukuki düzenlemelere, caydırıcı tedbirlere ihtiyacımız var. Zira bizler Sayın Cumhurbaşkanımızın bugünkü konuşmasında ifade ettiği gibi gençlerimizi sosyal medyanın ve dijital mecraların karanlık dehlizlerine teslim edemeyiz. Bu platformların şiddeti, vahşeti özenleş, özendiren, yaygınlaştıran mecralara dönüştükleri ne yazık ki açıktır. Şunu da bu vesileyle özellikle belirtmek isterim ki bu süreçte konvansiyonel medya kuruluşlarından da sorumlu yayıncılık ilkesi gereğince hareket etmesini bekliyoruz. Televizyon kanallarımız, gazetelerimiz reyting uğruna şiddeti, kötülüğü tüm detaylarıyla dramatize ederek sürekli bir şekilde kamuoyunun gündeminde tutamazlar, tutmamalıdırlar. Geleneksel medya kuruluşlarımız sosyal medyadan önlerine düşen görüntüleri filtresiz şekilde daha geniş kitlelere yayma, yaymamak noktasında çok daha özenli olmak durumundadırlar. Küçük ve maddi hesaplar uğruna gençlerimizin popüler kültür ve dijital mecralar eliyle zehirlenmesine, bu yapılar için birer meta olarak görülmesine müsaade edemeyiz. Hepimizin malumu, hukuk yaşayan bir kültürdür ve yeni ihtiyaçlara göre yeni hukuki düzenlemelere, yasalara ihtiyacımız olduğu da açıktır. Zira kullanıcılar kadar sosyal medya platformları da yalan, manipülasyon ve dezenformasyon içerikli paylaşımlardan sorumludur. Hatta çok daha fazla sorumludur. Ne var ki söz konusu platformlar toplumsal sinir uçlarıyla oynayan, kutuplaşmaya sebebiyet veren, şiddeti, vahşeti, ırkçılığı, yabancı düşmanlığını, İslam karşıtlığını tetikleyen içeriklere ne yazık ki göz yummakta. Hatta bize öyle geliyor ki bu içerikleri teşvik etmektedir.
Kendilerini birer hakem gibi yansıtmaya çalışsalar da çoğu kez dünya siyasetinde birer oyuncu, perde arkasından süreçlere müdahale etmeye gayret eden bir aktör gibi hareket etmeye çalışmaktadırlar. Dijital platformların terör ve şiddet propagandasına karşı dahi etkin bir denetim mekanizması kurmaktan kaçındığını, talep edilmesine rağmen bu türden paylaşımları kaldırmadığını, algoritmalar marifetiyle toplumu bir arada tutan temel değerleri hedef alan paylaşımların görünürlüklerini artırdıklarını biliyoruz, görüyoruz, bunlara şahitlik ediyoruz. Bu yapıların oluşturduğu siber tehditlere, hibrit tehditlere karşı siber vatanımızı korumak asli vazifemizdir. Siz genç iletişimcilerimizin de bu bilinç ve duyarlılıkla hareket etmesini bekliyoruz. Saygıdeğer misafirler, kıymetli genç kardeşlerim. Kimi dijital mecralarda olduğu gibi birçok batılı konvansiyonel medya kuruluşu da çifte standartlı yaklaşımını ne yazık ki sürdürüyor. Tam bir yıl geçti. Bir yıl. Gazze'de bir yıldır devam eden soykırım sürecinde ne yazık ki batılı hükümetlerin, batılı medya şirketlerinin İsrail'in savaş suçlarına olan desteği durmadı, katlanarak arttı. Batılı medya kuruluşları ve hükümetler ne yazık ki İsrail savaş ve soykırım makinasına destek verdi. Kasıtlı bir şekilde gazetecileri, sağlık çalışanlarını, kundaktaki bebekleri, kadınları hedef alan İsrail daha birkaç gün önce Türk gazetecileri tekrar hedef aldı. İsrail güçlerinin koruduğu işgalci bir terörist T R T Haber'in yayınına müdahale ederek gazeteci arkadaşlarımızı tehdit etti. Yine bir gün sonra bu kez İsrail güçleri doğrudan aynı muhabir arkadaşlarımızın yayın yapmalarını engellemeye çalıştı. Karşımızda işgalci ve istilacı bir yapı var, sömürgeci bir yapı var. Ve bu yapının İsrail'in suçlarını da, cürümlerini de herkes biliyor. Ve soykırım bilinmesin, bu cürümler görünmesin diye gazetecileri ve ailelerini yedi Ekim'den bu yana bu İsrail hedef alıyor. Şu ana kadar İsrail Gazze'de iki yüze yakın gazeteci kardeşimizi katletti. En son Anadolu Ajansı muhabiri Hasan Hamad İsrail bombardımanını fotoğraflamaya çalışırken hedef gözetilerek şehit edildi.
Hakikati dünyaya duyurmaya çalışan gazetecilerin İsrail tarafından bu kadar pervasızca katledilmesine Filistin televizyonunun Gazze muhabiri Salman el-Beşir yeleğini, kasketini çıkararak isyan etmişti. Beraber çalıştığı gazeteci arkadaşının ailesiyle birlikte öldürüldüğünü öğrenince canlı yayında üzerindeki gazeteci yeleğini çıkararak gazetecilerin uluslararası koruma altında olduğuna dair konuşulan her şey slogan olmaktan öteye geçmiyor demişti. Bir büyük yalanı bütün dünyaya haykırmıştı esasında. Çok haklı, bir o kadar da trajik bir haykırıştı o. Fakat biz inanıyoruz ki güneş balçıkla sıvanmaz. Hakikat tüm çıplaklığıyla, tüm yakıcılığıyla İsrail'in peşini bırakmayacak. Gerek İsrail'in gerekse de işbirlikçilerinin şunu artık anlaması gerekiyor. Bizler cesaretle, hakikat ve adalet şuuruyla bölgede soykırımcılarla, katillerle mücadele etmeye devam edeceğiz. Gazze'de iki yüze yakın gazeteci öldürülürken sessiz kalan küresel şebekeye karşı bizler buradaki kötülüğü, buradaki çifte standardı ifşa etmeye, haykırmaya devam edeceğiz. Bizler Gazze'de olduğu gibi Batı Şeria'da da, Kudüs'te olduğu gibi Lübnan'da da iletişim kanallarını açık tutacak ve İsrail'in saldırılarını dünyaya duyurmaya devam edeceğiz. Bölgemizde kalıcı barışın, istikrarın, adaletin tesisi ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ifade ettiği gibi daha adil bir dünyanın inşa edilmesi için iletişim ve medya alanında üzerimize ne düşüyorsa bütün bunları yapmaya gayret sarf edeceğiz. Bugün hem ülkemiz, hem bölgemiz, hem de tüm dünya için siyasetten ekonomiye, kültür sanattan iletişim ve medya alanına kadar birçok alanda yapılacak işler ve ulaşılacak hedefler var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak geleceği daha iyi ve daha adil bir şekilde inşa etmenin bugünün gençlerine yatırım yapmaktan geçtiğini çok iyi biliyoruz. Daha insani, daha müreffeh ve daha adaletli bir sistemin inşa edilmesi için bugün burada olduğu gibi gençlerimizi her alanda desteklemeyi sürdüreceğiz. Aşkla, şevkle ve heyecanla üreten gençlerimizin arkasında durmaya devam edeceğiz.
Değerli genç kardeşlerim, kıymetli katılımcılar, ben bu duygu ve düşüncelerle burada sözlerime son, son verirken Geleceğin İletişimcileri Yarışması'nda dereceye giren gençlerimizi tebrik ediyorum. Dereceye girsin veya girmesin, yarışmaya katılarak cesaret gösteren, bu tatlı heyecana ortak olan bütün gençlerimizi gayretlerinden, samimiyetlerinden ötürü kutluyorum. on yıldır büyük bir şevkle Geleceğin İletişimcileri Yarışması'nı tertip eden T R T ailesine, yöneticilerine ve çok değerli jüri üyelerine de şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Kıymetli konuşmanız ve desteğiniz için çok teşekkür ederiz ama biraz daha sizi misafir etmek istiyoruz. İlk ödülleri birlikte verelim. Sevgili seyirciler, değerli konuklar, ilk ödüller görsel yayıncılık kategorisinde olacak, belgesel film dalında olacak. İsterseniz öncelikle kıymetli jüri üyelerimizi tanıyalım. Belgesel film dalındaki adaylarımıza bakalım, sonrasında karşınızdayız.
Hatay. Medeniyetler şehri ve asrın felaketi.
Bir halkın yaşamı ve umudunu yeniden yeşertmeye and içmişlerdi.
Yani hayatında seni mutlu edebilecek bir şey varken şarkı yazamazdım.
Bütün dünyayı insanları nasıl güldürebilirim dedim. Karşı kaldırımdan geçen insanları nasıl güldürebilirim diye düşündüm.
بما انه ما حد بيختار المكان اللي بينولد فيه، فنحن بانتظار انه يصير سلام ابدي لهالمنطقه.
Biz masa üzerinde çalışan insanlar değiliz. Yapamayız.
Yerli ذهبي شساعة مامن أبو دال الذهبي ساون قوهيج.
Rally otomobil sporları içindeki en e, özel ve ilginç branşlardan bir tanesi.
Sadece seyir, seyretmek bile belli bir zamandan sonra seyirciyi içine alır. O dönüş.
Orada heyecanlanma hakkı olmayan tek kişi operasyonu yürüten kişi. Heyecanlandığım bir an olmadı.
Ödül törenimiz başlıyor. Gençlerin heyecanına ortak oluyoruz. İlk ödülümüz belgesel film dalında olacak ama bizim için özel bir sene olduğunu söylemiştik. O yüzden ödüllere bir yenisini daha ekledik ve T R T Özel Ödülünü de veriyoruz bu yıl ve o ödülle başlayacağız. T R T Özel Ödülünün kazananı Kaçacak Bir Yer Yok Anadolu Üniversitesi Muhammed Abdelradi'nin oluyor alkışlarınızla.
Kaçacak Bir Yer Yok projesiyle Muhammed Abdelradi'yi tebrik ediyoruz. Anadolu Üniversitesi. Ve devam ediyoruz. Üçüncülük ödülüyle devam edeceğiz. Yolun yarısında Selçuk Üniversitesi, Cemre Can Yurtman, Şafak Ünal, Yusuf Demirli üçüncülük ödülünün sahibi oluyor belgesel film dalında. Üçüncülük ödülü Selçuk Üniversitesi'nden. Tebrik ediyoruz. Belgesel film dalında ikincilik ödülünün sahibi, Türkiye'nin uzay yolculuğu Üsküdar Üniversitesi, Diyorbek Abdurakimov, Mukadder Güneş, Zeynep Erva Karaçay ikincilik ödülünün sahibi oluyor belgesel film dalında. Türkiye'nin uzay yolculuğu projesiyle Üsküdar Üniversitesi. Tebrik ederiz. Sırada bu dalda birincimiz var. Belgesel film dalının birincisi Destar, İstanbul Medeniyet Üniversitesi, Rezzan Kanar, Zeynep Türk.
Harikulade hakikaten ve asırlar önce bunu yapmışlar. Gerçekten etkileyici, etkilenmemek mümkün değil. O dönüşün başı dönmüyorsu ayrı bir konu. Sadece seyir, seyretmek bile belli bir zamandan sonra seyirciyi içine alır o dönüş. Çünkü her şey dönüyor ve aslına rücu edecektir.
Tebrik ediyoruz. Lütfen duygularınızı da bizimle paylaşırsanız çok memnun oluruz.
İyi akşamlar herkese. Ee, öncelikle bu fırsatı bize veren T R T ailesine çok teşekkür ediyorum. Daha sonrasında ekip arkadaşım Zeynep'e, e, danışman hocamız Koray Sevindi'ye ve ekipman konusunda bize destek olan Şule'ye çok teşekkürler. E, son olarak da her zaman yanımda olan aileme ve arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz bütün gençlerimizi. Ee, ve sevgili seyirciler, Profesör Doktor Fahrettin Altun İletişim Başkanımıza da çok teşekkür ederiz. Ödül törenimiz devam edecek ama çok kısa bir ara rica ediyoruz sizden.